Diz hizasında olması lazım.
Ben, ben de ben de ben de ben de.
Çekilen mi verdin? Sende mi? Biraz daha yukarı olsa sanki daha iyi olur.
Hayvan biraz yüksek olmayabilir. Yani dört ayak üstünde gelecek.
Diz hizasına. Diz hizasına şey yapalım. Şırnak Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü olarak faaliyet alanlarımız içerisinde yer alan av ve yaban hayatla, hayatını korumak amacıyla, sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla bugün Hilal ve Şenoba beldesindeydik. Amacımız e, yoğun kış şartlarından dolayı aç kalan yaban hayvanları için yem takviyesi yapmak, bir de yaban hayatını izlemek amacıyla da fotokapan yerleştirmek. Bugün bu bölgeye hem e, kaçak avcıları izlemek hem yaban hayatını izlemek amacıyla fotokapanlar yerleştirdik. Hilal bölgesine artı Şenoba bölgesine. Amacımız bu bölgedeki av baskısını eğer varsa en aza indirebilmek. Bu amaçla işte fotokapanlarla olsun veya drone e, uçurarak, insansız hava aracı uçurarak da görüntü alabilirsek yine o şekilde e, teknolojiyi kullanarak şey yapıyoruz. Hem yaban hayatını izliyoruz hem de av ve yaban hayatı kaynaklarının sürdürülebilirliğini sağlayabilmek amacıyla e, bu tür e, cihazlarımızla e, kontrol altına almaya çalışıyoruz.
Elif abicim poşet bırak, ben alırım.
Cengiz fotoğrafı keşiyor. Tamam. Belki belki üç
İki.
Şey getirdik mi tavuk Selman?
Yok mudur?
Şuraya yerleştirirsek
Şu
aha şuraya yerleştirelim. Nereye?
Evet, alayım sizi şöyle, tamam. Şükrü abinin kafası çıktı.